Ve yeni ekiplerle, Türkiye'de henüz olmadığımız bölgelerde yeni ekipler kurarak daha çok ihbar almaya, daha çok operasyona müdahale etmeye ve daha çok hayat kurtarmaya çalışıyoruz. Bu konuda da e, hep beni çok motive eden, hiç unutamadığım da bir hikaye var. E, Bingöl ekibini kurmuştuk. Bundan e, on sene önce, tam iki bin on ikide kurduk. Hatta on Kasım'da bu sene onuncu yılını kutlayacak Bingöl ekibi. E, rahmetli Veysel Aksoy liderliğinde kurduk. Çok baba yiğit, çok karayağız bir saf Anadolu delikanlısıydı. E, mide kanserinden kaybettik ama Bingöl'de çok büyük işler yaptı. Ve işte bir kar motosikletiyle ilk defa doğuda bir pilot çalışma başlattık Türkiye'de. E, Doğu tabii, Türkiye'nin doğusu, güneydoğusu bazı bölgeler yılın beş ayı kar altında kalıyor. Ve bütün ulaşım ortadan kalkıyor. Şehir merkeziyle, kırsaldaki köylerde yerleşim merkezlerinden şehir merkeziyle. Normal şartlarda tabii problem değil. Sonuçta yüzlerce yıldır orada o şekilde yaşam sürdüğü için alışkınlar bu düzene. Ama bir acil durum olduğunda, bir yaralanma, bir böbrek hastası, doğum hastası gibi bir şey meydana geldiğinde hastaneye gelmek gerekiyor. Köy otuz kırk kilometre uzakta ve bütün köy yolu kapalı. Çünkü işte üç metre kar var üzerinde. Ee, bizden önce, Akut bu proje el atmadan önce devletin yaptığı çalışma, o büyük e, araçlar vardır. Önünde büyük bıçaklar, koca tekerlekli kamyonetler, kamyonlar. Onlarla bütün yolu süpürerek açarlar. E, otuz kilometre yolu açmak gerekiyor bir hastayı almak için. Tabii insan hayatı söz konulunca bütün bunlar yapılır elbette ama bu çok maliyetli, çok zahmetli ve problemi ancak o seferlik çözüyorsunuz. Çünkü yolu açıyorsunuz, bir hafta sonra tekrar kapanıyor. Ve bir hafta sonra aynı köyde bir başka vaka olsa ya da yan köyde bir başka vaka olsa yine bütün yolu açmanız gerekiyor. Yani ne ekonomik, ne sürdürülebilir ve ne de doğru bir yöntem bu.
Tekrar aynı boyutta, tekrar aynı zaman.
Biz ilk defa kar motosikletleriyle kar üstünden bu hasta naklini yapmaya başladık. Kar motosikletinin arkasına bağladığımız sedyelerle hastaları e, o yolu açmamıza da gerek kalmadan işte üç metre karın üzerinden de gidiyor sonuçta bu kar motosikleti. Ama tabii kar motosikletini kullanacak da bir baba yiğit lazım. Yani orada bir ekip lazım. İşte biz o ekibi oluşturduk ve e, müthiş başarılı sonuçlar elde ettik bu, bu şekilde. Hatta Veysel'in liderliğindeki Bingöl ekibimiz yüz on sekiz insanın hayatına dokundu o dönemlerde. Büyük çoğunluğu kar motosikletiyle kurtarılan insanlar. Bir tane kar motosikleti sayesinde. E, ve işte tabii ben Bingöl'e çok sıklıkla giderdim o zamanlar. Bizim göz bebeğimiz çünkü doğuda böyle bir ekip gerçekten zor bir iş ve müthiş bir ekip kurduk. Her gittiğimde de işte gazeteler sürekli bizimkilerden bahsediyor. Özellikle kış aylarında çok çalıştıkları için. İşte ya Akut olmasaydı Akut yine yetişti, Akut kurtardı, kahraman Akut. Sürekli yerel basın Akut'tan bahsediyor.
Bir gün Veysel'e sordum ya, Veysel dedim, yani herkes burada bizden bahsediyor. Radyosu, televizyonu, gazetesi. Biz olmadan ne yapıyorlardı burada dedim. Ölüyorlardı abi dedi. Akut olmadan bu insanlar, aslında kurtarılabilecek insanlar ölüyorlardı ve köy mezarlığına gömülüp yani kimsenin de haberi olmadan kader deyip geçilip gidiyorlardı.
Varlıkla yokluk arasında gidip geliyorlardı.
Evet. Şimdi Akut'un burada yaptığı şey aslında önlenebilir sebeplerle insanlarımızın ölmesine engel olmak istiyoruz biz. Bizim çabalarımızda birçok ölümün önüne geçtik. Başka kurtarma ekipleri başka birçok ölümün önüne geçiyor. İşte bir bu konudaki artık hani Türkiye'yi çağdaş bir ülke haline dönüştürmemiz lazım. Tıpkı Amerika'daki gibi, Japonya'daki gibi, Avrupa'nın gelişmiş ülkelerindeki gibi en azından önlenebilir sebeplerle insanlar ölmesin diyoruz. Ve Türkiye'nin afetlere dayanıklı bir ülke olmasını istiyoruz. Aslında bütün hani yaptığımız çalışmanın uzun vadedeki hedefi bu. Bu iki hedefe ulaşmak istiyoruz.
Anlıyorum. Akut'la birlikte insanların hayatına böyle biraz daha renk kattık diyorsunuz. Ölüm değil de biraz daha umudu aşıladık. Belki de bekledik.
E tabii yani aynen öyle. Çünkü hem birebir hayat kurtarıyorsunuz, hem sizden bu örneği gören Türkiye'de duyarlı milyonlarca insan var. Vatanını seven, insanları seven. Onlar örgütleniyorlar, kendi kurtarma ekiplerini oluşturuyorlar, kendi bölgelerindeki yerel problemlere müdahale ediyorlar ve orada da çok büyük bir fayda yaratıyorlar. Şu anda belki Akut'un tamam biz bütün istatistiklerini çok ilk günden itibaren çok detaylı takip ettiğimiz için rakamlar hepsi elimizde ama e, bizim de bilmediğimiz birçok yerelde birçok e, yerel kahramanlık hikayeleri de yazılıyor. Bu çocuklar çünkü çalışıyorlar. Kendi bölgelerindeki birçok olaylara da müdahale ediyorlar yerel ekipler.
Şimdi ben Akut'un yanında yaban izleyenlerinin merak ettiği diğer yönlerinizden de biraz bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Mesela ilk olarak dağcılığa değinebiliriz. Dağcılığa ne zaman başladınız? Nasıl gelişti? Ve neden dağcılık?
Dağcılığa, ben Bilkent İşletme mezunuyum. Üniversitede okurken panolarda dağcılık kulübü kuruluyor diye bir ilan gördüm yirmi yaşındayken. Ve ilgimi çekti çünkü doğayı ve hayvanlara çok düşkün bir e, hayatım var. Bir çocukluğumda öyle geçti. İşte büyük babamın yaptırdığı bu evde yaşıyoruz. Bu ev, bu ev Etiler'in en eski evlerinden biridir. Bahçeli de büyük bir ev.
Köpeklerimizi de dışarıda gördük.
Evet, e, doğduğumda babamın köpeği vardı zaten bu evde. E, ve hani bahçede böyle işte keklik, hamster, kertenkele, kaplumbağa, hatta bir ara bir yılanım bile olmuştu. Beyaz fare, böyle bir sürü hayvan besledim. İlk akvaryumu ilkokulda camcıdan cam kestirip silikonla yapıştırıp kendim yapmıştım kendi ellerimle. O yüzden hayvanlarla doğayla aram iyiydi benim. Üniversitede doğada spor fikri çıktı karşıma dağcılıkla. Denedim ve çok hoşuma gitti. İşte çok çok güzel bir dia gösterisi yaptılar. Bir, bir anlattılar böyle dağcılık nasıl bir spordur. O heyecanı, o duyguyu verdiler gerçekten. Sonra başladım en alt kademesinden eğitimlere başladık. İşte teorik, pratik, haftalar süren böyle masa başı eğitimlerimizi yaptık. Sonra araziye çıktık, işte yürüyüş, kampçılık, kaya tırmanışı, işte üç nokta denge kuralı, sırt çantası nasıl yüklenir, nasıl mola, mola verilir falan gibi böyle en basit noktalarından başlayıp profesyonelliğin en ileri seviyelerine kadar da ulaştım.
E, çok zevk aldım. Çok hakikaten kendimi en iyi ifade edebildiğim alanlardan biri dağcılık. Kendimi bulduğum, çok kendimi mutlu hissettiğim, işte hem bedenime hem ruhuma çok iyi gelen bir disiplin olduğunu söyleyebilirim.
Dağcılık tecrübe gerektiriyor yani. Ve merak ettiğim, siz başladığınızda size bunu gösterebilecek tecrübeli birileri var mıydı?
Evet.
Yoksa deneme yanılma yöntemiyle mi öğrendiniz tamamen bunu?
Yok tabii. Şimdi dağcılık deneme yanılmayla öğrenilecek bir spor değil. Çünkü dağcılık riskli ve tehlikeli bir doğa sporu. Dolayısıyla bu tehlikeli doğasından dolayı işin altyapısını çok iyi kurmak lazım. Yani teorik altyapıyı çok iyi öğrenmek ve oturtmak gerekiyor. Çok ciddi bir fiziksel kondisyon gerektirir çünkü çok ağır bir spor bir taraftan da. O yüzden çok iyi antrenman yapmak gerektirir. Teknik malzeme kullanmayı gerektirdiği alanları var. O yüzden teknik malzeme konusundaki bilgi, beceri ve deneyimi çoğaltmak için sürekli bir çalışma içerisinde olmayı gerektirir. E, ve tabii ki dağları ve doğayı tanımayı kendi kişisel yeteneklerimizle birlikte ve bunları da geliştirmeyi e, gerektiren bir spor dalı. O yüzden bir süreklilik ve e, <clears throat> dağlara gitmeyi, e, sıklıkla dağa gitmeyi gerektiren bir spor dalı. Dağın en iyi antrenmanı dağda olur. Yani şehirde ne kadar kondisyon çalışırsanız çalışın çok faydalıdır. Çalışmak gerekir ama gerçek dağcılığın antrenmanı dağda yapılır. Çünkü dağda çevresel stresler var. Yani sırf hızlı koşmak, ağırlık çalışmakla olacak bir şey değil bu. E, oradaki soğuğu, ıslaklığı, rüzgarı, oksijensizliği, te, e, dağın diğer tehditlerini, işte taş düşer, buzul çatlağı olur, çığ riski vardır. Bütün bunları ve bunların birbirleriyle etkileşimlerini de hesap edebilmeyi gerektirir. E, bu da ancak tecrübe meselesi. E, ne kadar çok dağa giderseniz o kadar iyi bir dağcı olursunuz. Ben de çok dağlara gittim, çok sevdiğim için. E, o sayede de tabii kendimi geliştirme fırsatım oldu.
Tırmanışlar bir takım riskler gerektiriyor. Dağlar bir sürü mücadelelerle dolu. Or- oralarda kendinize bakabilme, her türlü koşulda hızlı karar alabilme özelliğine sahipsiniz. Peki dağcılığın kişiliği geliştirdiğini söyleyebilir misiniz bunları düşünürken?
Şimdi sporun her türlüsü kişiliği geliştirir. Dağcılık kişiliği yüceltir. Çünkü işte kritik süreçlerde karar verme becerileri gerektirir. Bir kere riskli ve tehlikeli takım dinamikleriyle yapılan bir doğa sporu olduğu için çok iyi bir takım oyuncusu olmaya gerektirir. Bizde ip arkadaşlığı diye bir kavram var. Askerlikteki silah arkadaşlığı neyse bizdeki ip arkadaşlığı da odur. Birbirimize hayatımızı emanet ederiz. Öyle kutsal bir kavram bizim için. E bir de tabii doğayı çok iyi tanımayı ve öğrenmeyi gerektirir. Yani doğadaki her şeyi, o bütün e, sistemini tanımayı gerektirir. E, o yüzden tabii ki insanın kişiliğine geliştirmenin de ötesinde onu başka bir yere getirmek gibi de bir e, bence özel bir durumu da var dağcılığın. Özellikle o tabii büyük bir hedef olarak koyuyoruz bir zirveyi önümüze. E, zor bir hedef, tehlikelerle ve risklerle dolu bir hedef. Ama birlikte çalışarak E, o ip arkadaşlığı dediğim konuyla birlikte e, o çok zor ve büyük hedeflere ulaşabilmemizi de sağlayan bir tarafı var. O yüzden o başarma duygusu var, hedefe ulaşma duygusu var, zorluklarla başa çıkma duygusu var ve bunu dostlarınızla birlikte yapma duygusu var tabii ki. O yüzden e, kişiliği hakikaten e, yücelttiğini, insanı e, o dağların zirvelerine layık hale gelecek şekilde de terbiye ettiğini de söyleyebilirim.
Peki riskli dedik, zor dedik, eğitime ihtiyacımız var dedik, eğitimsiz dağa çıkmamamız gerekiyor dedik.
Kesinlikle tabii.
Ee, ve bunların başında yüksek irtifa çıkışları geliyor. Çok zorlu olan çıkışlar. İlk yüksek irtifa çıkışınız ne zamandı? Nasıl gerçekleşti?
Yüksek irtifa genellikle beş bin metrenin üzeri yüksek irtifa diye kabul edilir. Bazı değerlendirmelerde üç binin üstü de geçer ama hani biz normalde beş bin veya dört bin ve üstünü yüksek irtifa kabul ediyoruz. Ee, Türkiye'de benim çıktığım en yüksek dağlar Erciyes'te Kaçkar Dağları'ydı. üç bin dokuz yüzden biraz yüksektir ikisi de. Ağrı Dağı Türkiye'nin beş binden yüksek tek dağı. Ee, ama terör nedeniyle Ağrı Dağı uzunca bir süre kapalıydı. Ee, ve ben, benim ben Ağrı Dağı'na Everest'e tırmandıktan sonra tırmanma fırsatı buldum. Yani kendi ülkemin en yüksek dağına, dünyanın en yüksek dağına tırmandıktan sonra tırmanabildim bu terör belası yüzünden. Ee, ilk yüksek irtifa tırmanışım üniversiteyi bitirdikten hemen sonra, bu doksan ikide mezun oldum. Diplomamı aldım. üç hafta sonra Kazakistan'a gittim. Oradan da Kırgızistan'a geçtim yalnız başıma. Rus dağcılarla birlikte yaptım Kantengri Dağı'na ilk Türk tırmanışını. yedi bin on metrelik bir dağ. Ee, Türkiye'deki en yüksek çıktığım yer üç bin dokuz yüz metreyken bir anda da üç bin metre daha yüksek yedi bin on metrelik bir dağa gitmem gerekti. Çünkü Ağrı Dağı'na gidemedim. Yani daha doğrusu iki kere gittim ama e, ikisinde de o gene terör belası yüzünden e, geri dönmek zorunda kaldık. Yani tırmanışı deneyemedik bile ne yazık ki. E, o yüzden hani ilk denemem dediğim gibi bir belirsiz bir süreçti benim için. Çünkü vücudumun yüksek irtifadaki o düşük oksijenli, düşük hava basınçlı ortama nasıl cevap vereceğini bilmiyordum. Yani metabolizmam uyumlu mu değil mi? Onun cevabını bilmiyordum. Bunu bilmenin tek yolu var, gidip denemek. Biraz da risk aldım aslında yani. Çünkü daha dört bini görmeden yedi bini görmek başka bir şey hakikaten. Ama öyle yapmam gerekti. E, fakat tabii şansa metabolizmamın çok uyumlu olduğunu gördüm. Hakikaten yani yüksek irtifa dağcılığı için çok ideal bir fizyolojiye sahip metabolizmam, kalp akciğer sistemim, işte kas beyin koordinasyonum, fiziksel dayanıklılığım ve bu konuyu seviyor olmam, yani gerçekten çok keyif alıyor olmam. Yani hayatta en sevdiğim alan, hayatta en yetenekli olduğum alanmış da neredeyse aynı zamanda. O yüzden tabii bu kadar şey yapabildim.